Arda Güler attığı goller ve oynadığı futbol ile taraftarları heyecanlandırırken gözler bir sonraki transferine çevrildi. Gençlerbirliği gözünü bir sonraki transferden alacağı yüzde yirmilik paya çevirirken bu pay için gelen bazı teklifler de var. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler'in golleri sadece sarı lacivertli taraftarların değil, Gençlerbirliği'nin de yüzünü güldürüyor. Zira o attıkça piyasa değeri yükseliyor. Başkent ekibi de hem onu altyapısından yetiştirmenin gururunu yaşıyor, hem de gelecekte elde edeceği kazancı nasıl harcayacağını planlıyor. Transfer tahtası kapalı olan Gençlerbirliği'nin maddi zorluklarından yararlanmak isteyenler kulübün kapısını aşındırıyor. Ancak Gençlerbirliği'nin bu değeri ucuza vermeye hiç niyeti yok. Daha önce Gençlerbirliği yönetiminin kapısını çalan bazı futbol tacirleri Arda'nın bir sonraki satışından yüzde yirmilik payı için bir buçuk milyon euro teklif etti. Yeni seçilen yönetime ise bu konuda gelen teklifler üç milyon euro. Buna rağmen başkent ekibinin yönetimi Arda'nın payını beş milyon eurodan aşağı satmak niyetinde değil. Yapılan hesaplamalar genç oyuncunun yirmi beş otuz milyon euro civarında bir değere ulaşacağını gösteriyor. Başkent ekibi de bu muhtemel değer üzerinden hesap yapıyor.